Merhaba arkadaşlar ve bugün yeni bir Minecraft icatları videosuyla karşınızdayım. Ama tam değilim çünkü yeni bir icat değil. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu tek komut bloğuna indirme işleri çok popüler oldu son günlerde. Ee, ki benim sevmediğim bir trend olduğu için ben de pek yapmadım. Neden sevmediğimi sorarsanız da gerçekten tek komut bloğu olan şeyleri bence hani gölgeliyor gibi. Çünkü tek komut bloğu değil bu şeyler aslında. Tek komut bloğuyla çağrılan bir sürü komut bloğu var. Yani aslında tek komut bloğu demek kesinlikle doğru değil ama ben şimdilik tek komut bloğu diyeceğim. Çünkü artık herkes öyle yapıyor ve benim de buna direnmemin bir anlamı kalmadı. Yani eski icatlarımın bazılarını tek komut bloğuna çevireceğim. Ve bu da onlardan birisi. Benim zamanında çok beğendiğim icat. Çünkü mantığı gerçekten çok güzel. Tek blok yok eden oklar arkadaşlar. Düşündüğünüz kadar basit değil. Nedenine birazdan geleceğim. Ama öncelikle nasıl kuracağınızı size göstereyim arkadaşlar. Öncelikle tek yapmanız gereken şey bir komut bloğunu yere koymak. Ondan sonra açıklamada bulacağınız komutu yapıştırmak arkadaşlar. Ondan sonra tek yapmanız gereken şey bu e, komut bloğuna enerjiyi vermek. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar artı Z yönünde böyle bir e, yapı oluşuyor. Bu yapı arkadaşlar şu an devrenin tamamı. Artık devre yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bunları vurduğumda da onları yok ediyor arkadaşlar. Yani tek blok yok eden oklar bunlar gerçekten. Eğer dikkatli atarsanız arkadaşlar, ben bunu yapamayacağım büyük ihtimalle. İki blok da yok edebilirsiniz köşelere dikkatli atarsanız. Gördüğünüz gibi zor bir iş gerçekten ama yapılabiliyor. Güvenin bana. Şimdi bunun nasıl çalıştığını bir daha anlatacağım. Çünkü bu video çok eskiden de, en azından bir yıl önceydi arkadaşlar. Ve gerçekten süper bir mantığı var. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi siz diyorsunuz ki ben bir oku attığım zaman, gerçi bu devreyi kapatmanın bir yolu var arkadaşlar. O da bunu silmek. Hatta size daha da şeyini göstermek için scoreboard, objectives, remove, uh, in ground yanlış hatırlamıyorsam in ground biri kaldıracağım. Bakın scoreboard objective'ini de kaldırdım. Ve devreyi tekrar bu kadar rahatça kurabiliyorsunuz. Ben bunu yaparken Crushed Pixel'ın filter'ından faydalandım ama filter gerçekten hoşuma gitmedi arkadaşlar. Çok bug'lı bir filter. Hani bunu oluşturana kadar canım çıktı neredeyse. Hmm, hem bunların sıralarını dizmekte de biraz sorun yaşıyor filter galiba ama ne yapıp başardım sonunda bir şekilde. Biraz da kendim editleyerek şeyi, komutları oldu. Evet, gördüğünüz gibi tekrar deneyelim bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi scoreboard objektifini de tekrar yaratıyor. Ve buna basarak aleti kaldırmanız çok kolay. Burada hangi alet olduğu da yazıyor. Blok yok eden oklar. Buna tıklayıp silebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu nasıl çalışıyor diyeceksiniz bana arkadaşlar. Diyeceksiniz ki iyi de ben bir oku attığım zaman tek yapman gereken şey bunun yerde olup olmadığını anlamak ki bu çok basit. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur da. Ondan sonra da içinde bulunduğu bloğu havayla doldurmak diyorsunuzdur. Ama düşünceniz aslında doğru değil arkadaşlar. Çünkü eğer diyelim bu blok buna vurdu ve bunu havayla doldurmak istediğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Şuradaki bloğu havayla dolduruyor. Yani içinde olduğu bloğu havayla doldurmuyor. Ve arkadaşlar içinde olduğu bloğun nerede olduğunu anlamanın da hiçbir yolu yok.
Ama ben şöyle bir yol buldum arkadaşlar. Ee, hemencecik şunu kullanalım. Şimdi birazcık görüntüyü büyüteceğim arkadaşlar. Şunun tek bir blok olduğunu hayal edin diyeceğim. Kaça kaçlık olacak bu? beşe beşlik gibi duruyor. Aynen öyle, beşe beşlik olsun. Evet arkadaşlar, şimdi mantığını anlatıyorum arkadaşlar. Diyelim siz bir ok vurdunuz ve bu ok bu şekilde bu bloğa saplandı. E bu ok bu şekilde şu bloğa saplandı. Ee, peki eğer biz bu okun üzerinde herhangi bir komut oynatırsak o komut bu noktada uygulanacak. Çünkü okun gördüğünüz gibi çoğu bu bloğun içinde, değil mi? Doğru. Ama bizim istediğimiz arkadaşlar bu bloğun üstünde oynatmak istediğimiz komutu. Bunu yapmanın da tek bir yolu var. Diyelim şimdi bunun görüntüsünün büyütülmüş halinin şu ikisi olduğunu düşünün arkadaşlar. Şu an ok nerede biliyor musunuz? Ok şu an şöyle bir şey yanılmıyorsam. İşte. Evet, bildiğiniz gibi okun ucu arkadaşlar çoğunlukla okun ucu atıyorum şöyle bir nokta olsun. Burası bir nokta olsun arkadaşlar. Okun ucunda oynatacağınız komut bu sarı bloğun üstünde çalışıyor. Çünkü sarı blok okun daha çoğunu içine alıyor. Ama arkadaşlar ne biliyoruz biz? Bunun ucu arkadaşlar etrafındaki diğer bloklardan çok en çok mavi maviye yakın. Yani arkadaşlar çoğu sarının içinde olsa bile okun kendisi en çok maviye yakın. Yani bizim yaptığımız şey şu kısacası arkadaşlar. Diyoruz ki okun üzerinde okun sıfır nokta sıfır beş blok şu tarafında, bu tarafında oynatıyoruz komutu arkadaşlar. Yani ne oluyor biliyor musunuz? Bütün bu okun ucu arkadaşlar sıfır nokta sıfır beş blok çık kenara kayıyor. Unutmayın bu çok daha büyütülmüş bir hali resmin. Hatta beşlik büyütülmüş hali arkadaşlar. Yani şu an ben tam hesaplamasam da bunun ortalama bir blok daha kaydığını düşünün oynattığımız yerin. Ve ne oldu arkadaşlar? Şimdi çoğu mavinin içine girdi. Ve böylece komutumuz mavinin içinde oynatılmış oldu. Ama bana diyeceksiniz ki peki ama biz bunun gerçekten etrafa daha yakın olduğunu bilmiyoruz ki. O yüzden niye biz bu tarafta oynatacağımıza bu tarafta oynatmıyoruz veya bu tarafta oynatmıyoruz diyebilirsiniz. Ve tamamen haklısınız arkadaşlar. Aslında ben gerçekten de her tarafta oynatıyorum komutu. Yani sıfır nokta sıfır beş bu tarafta, sıfır nokta sıfır beş bu tarafta, sıfır nokta sıfır beş bu tarafta ve sıfır nokta sıfır beş bu tarafta yukarı aşağıyı da katarak oynatıyorum. Yani e, hepsi oynatılıyor. Ama sadece en çok yakında olduğu blokta çalışıyor. Çünkü düşünün arkadaşlar, bunu sıfır nokta sıfır beş şu tarafta oynattığımı varsayalım. Bu sefer burada olacak. Ne fark etti? Hiçbir şey fark etmedi arkadaşlar. Doğal olarak bunu oynatmadım. Peki sıfır nokta sıfır beş şu tarafta oynattığımı varsayalım. Gördüğünüz gibi bu tarafta oynatmış oluyorum ve gördüğünüz gibi hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. sıfır nokta sıfır beş bu tarafta oynatırsak gene bir şey fark etmiyor. Doğal olarak en yakındaki bloğun üzerinde oynuyor sadece bu efektler.
Ee, evet, tek yapmanız gereken şey bunu yüklemek dünyanıza. Ee, eğer daha detaylı açıklamasını istiyorsanız, yani komut komut açıklamasını istiyorsanız benim eski videoma olan linki koyacağım size, oradan izleyebilirsiniz. Artık böyle duvarları arkadaşlar oklarla yıkabileceksiniz. Ama çoğunuz şunu isteyebilir arkadaşlar. Benim önceki icadımda, ops, devre kapalı. <laughs> Benim önceki icadımda arkadaşlar blok ayırt ediyorduk. Yani diyordu ki her bloğu yok etmiyordu. Sadece belirli türün bir bloğunu yok ediyordu. Şu an her bloğu yok ediyor gördüğünüz gibi. Hatta bedrock'ı bile yok ediyor ki bu seveceğiniz bir şey değil arkadaşlar. Bunu e, değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Onun için size her şeyi hazırladım. Sadece devrenin kenarlarını açıp kendiniz küçük bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Çünkü başka yolu yok gerçekten. Tek yapmanız gereken şey arkadaşlar şu komutları değiştirmek. Gördüğünüz gibi ne diyor? E, fill yazan, içinde fill geçen her şeyi değiştirmeniz yeter. Ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Air sıfır destroy diyor ya, o destroy'u alıp replace yapıyorsunuz. Sonra istediğiniz bloğu yazıyorsunuz. Sonra onun data value'su varsa onu yazıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Onun dışında artık e, sadece o blok yok olacak. Ama ne, ne arkadaşlar, sorun ne biliyor musunuz? Sadece bu bloğu değiştirmeyeceksiniz. İçinde fill geçen her bloğu değiştireceksiniz ve kaç tane mi var diye sorarsanız bana hemen cevap vereyim. bir, altı. Yani bir, iki, bu değil, bu değil. İçinde her fill geçen her şey değilsem execute'lu fill geçen her şey. Bunun için execute fill geçmiyor. bir, iki, bu değil, bu değil. üç, şurada da iki tane var. Şu ikisi olacak yanılmıyorsam. dört ve beş arkadaşlar. Bunların hepsindeki fill yerine sıfır destroy'u değiştirirseniz rahatça yapabilirsiniz. Ama bu size zor geliyorsa zor değil arkadaşlar. Hemen sizin için yapayım mesela. Replace. Sadece wool yok etsin mesela. Wool. Artık bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Ondan sonra hemen buraya geçip sil yapıştır. Ondan sonra hemen aynı şekilde sil yapıştır. Gördüğünüz gibi sil yapıştır. Bunun kötü tarafı ne diyeceksiniz arkadaşlar? Kötü tarafı varsa. Kötü tarafı şu arkadaşlar, artık yok olduğunda parçacıklar çıkmıyor. Orada destroy yazarken parçacıklar çıkıyordu. Artık destroy yazmıyor. Gördüğünüz gibi bunları vurduğumda yok olmuyorlar arkadaşlar. Ama eğer bir wool'u vurursam yok olur. Bu icadın daha basitleştirilmiş bir formu arkadaşlar. Sadece ana mantığına indirgenmiş bir formu. İcadın tamamını görmek için önceki videomu açabilirsiniz. Oradan kendi gönlünüze uygun değişiklikleri bile yapabilirsiniz anladıktan sonra. Çünkü mantığı çok basit. Komutları teker teker açıklıyorum o videoda. Kendinizin bile yapabileceği bir şey. Bu benim daha çok şu tek blokta konseptini kanalıma getirdiğim video. Bu yüzden eski videolarımın bu şekilde geri döndüğünü görebilirsiniz yakın zamanda ama üzerinde çalıştığım bir icat olduğunu size önceki videomda söylemiştim. O bu icat değil, merak etmeyin. Gerçekten yeni bir şey üzerinde de çalışıyorum.
Ama o sırada bu tür videolar koyarsam iyi olur. Çünkü hepinizin istediği tek blokta icatlar. Ve eski videolarım gerçekten eskide kaldı. Çoğunuz onları izlemedi. Önemli şeyler vardı içlerinde. Bazılarınızın sorularını bile cevaplayan şeyler. O yüzden bakın gördüğünüz gibi sadece wool'ları yok ediyor. Eğer sadece kırmızı wool'u yok etmesini isteseydim ona göre wool değil de wool atıyorum beş yazardım. Bu kırmızı değil de bu lime green oluyor. on dört kırmızı oluyor diye yanılmıyorsam. Hemen deneyelim bakalım. Kırmızıyı yok edecek şimdi. Gördüğünüz gibi kırmızıyı yok etti ama herhangi bir... Aa, çünkü sadece tek yön ayarladım. Hepsini ayarlamam lazım. Uğraşmayacağım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten. Ee, ama evet öyle çalışıyor. Çünkü fill komutunu hepimiz biliyoruz artık. Ee, her neyse arkadaşlar. Umarım memnun olmuşsunuzdur. Bildiğiniz gibi komut aşağıda bulunacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve şimdilik bu kadar.
Ve bu da daha önceden serverlarda olan, mesela Hypixel serverında veya başka serverlarda olan yani hareketli item isimleri ya da animasyonlu, ne denir bilmiyorum. Mesela şu elimdeki kağıdı görüyorsunuz arkadaşlar. Onu tuttuğum zaman onun üzerindeki ismin hareket ettiğini görüyorsunuz. Benim barımda gösteriyor onun ismini.